Merhaba değerli dostlarım. Ben Zafer Ceylan. Borsa Kripto Zafer kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatacaklarım size ciddi şekilde zarar verebilir değerli dostlarım. Evet, grafiğimiz P G O Pera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş. Biliyorsunuz değerli dostlarım, hemen hemen üç senedir bu hissenin teknik anlamda çiziyoruz. Ve özellikle Telegram grubumda beni dikkatlice izleyen arkadaşlarım ne yaptığımı bir elli beşten hatta bir kırktan beri bir flamadan bahsedip de bir yirmi sekizi söyleyip de bir seksen dördü söyleyip de üzerindeki farklı senaryoları söyleyip de üç yetmiş beş dört ellileri izleyin sonra yedi yetmiş birler otuzları söylerken bazı arkadaşlarımız maalesef bize güldü ve küfür edenler de oldu. Evet, yatırımcı gözüyle yine uzun vadede beklenecek, beklenecek olursa dediğim gibi yedi yetmiş birler otuz altmış dörtler hayal değil. Niye hayal değil arkadaşlar? Özellikle hissenin tahtacısına Ayhan'a evet bazı hedefler verdi. Yani teknik anlamda biz neler konuşabiliriz? Ama bizi çok mağdur etti yıllarca, o ayrı konu da. Asıl beklenti neydi arkadaşlar? Takeover sistemi diye diye iki sene insanları, çok insanları mağdur etti ve ne oldu? Aslında baktığımız zaman hisse evet ee, ele geçirildi. Takeover dediği sistemler ele geçirdi. Neydi bu? Ee, lot fazlasıyla Kutman'ın elindeki lotlar alındı ve satıldı. Ben Kutman'ın ee, şahsen lotlarını pek sattığına inanmıyorum. Yani kap haberi de atıldıysa da belki farklı kurumlardan tekrar aldı diye düşünüyorum. Ya bu benim düşüncem. Ya e, bilmem, belki de yanılabilirim. Ama sonuçta Ayhangil ekip halinde bu hisseyi ne yaptı? Aldılar. Ve ben ne yaptım? Buna iki seksen, e, iki yirmi sekizlerde e, bana gereksiz yere o kadar insanlık yapmama rağmen bana küfür etti. Ve ondan sonra onu engelledim. Ve onun ekibinin tamamını engelledim. Benim umurumda mı? Umurumda olmaz. Bana ne tahta yapıcısından arkadaşlar. Benim grafiğim e, oturuyor mu? Yani sizler de şahitsiniz. Görüyorsunuz yani. bir kırktan beri neler söyledik, hepsi oturdu. Ve özellikle yine diyorum yedi yetmiş bir, otuz altmış dörtler orta ve uzun vade. Hani yedi yetmiş bir belki hayal değil de otuz altmış dörtler biraz uzun vadede. Çünkü artık beklenti satın alınacak. E, bu hisseyi nasıl götürebilir? Çünkü artık P G O'da temel anlamda bir şey konuşamayız. Şirket e, adam akıllı bir bilanço açılmıyor. Yani öz sermaye karlılığında bir artışlık yok. Hep zarar.
E, önümüzdeki dönemde e, yani bu arkadaş artık ele geçirdi ya. Yani yönetim değişti. E, bu arkadaş eğer güzel bilanço getirttirecekse amenna. Bu her türlü beklenti satın alınır. Orta ve uzun vadede tabi. Yine kesinlikle öyle günlük düşünmemiz. Yani hisse günlükte ve teknik anlamda biraz şişmeler oldu. Ama e, ne olacak? üç yetmiş beş üzerinde kısa vadede üç yetmiş beş üzerinde her türlü dört elli bir ve beş otuz beşleri göreceğini düşünüyorum. Bakın bu kısa vade olabilir veya orta vade olabilir. Çünkü dediğim gibi günlükte biraz şişme var. Buradaki oluşumu ben her defasında yılmadan anlattım arkadaşlar. Bir önceki videomda seksen dört, iki seksen dört üzerinde hissenin farklı senaryo ve güzel bir hedef olacağını söylemiştik. Zaten günlükte de çok güzel oluşumlar var arkadaşlar. Bir flamadan bahsettik. Ve bunun dışında farklı senaryolar da var. Benim gözümden kaçar mı? Kaçmaz Aykan. Ayhan. Sen ne yaparsan yap. Ben teknik anlamda gördüğümü söylüyorum. Kızım da yan tarafta bana gülüyor. E kızım ben senin gibi okumuş insan değilim. <laughs> Şimdi arkadaşlar baktığım zaman çok güzel bir oluşum var. Bakın burada. Tamam mı? Şöyle bir sanki bir tobo oluşumu var. Tamam mı? Burada sanki bir tobo oluşumu var. Hisse ne kapattı? Baktığım zaman dediğim gibi üç yetmiş sekiz kapattı. Her şeyi geçin. Şuradaki, tamam mı? Şuradaki günlükteki bilene fincan kulp dersek, şuradaki filama dersek, tamam mı? Filama hedefinde neyi verdik arkadaşlar? dört elli biri vermişiz, tamam mı? üç yetmiş beş üzerinde arada Fibonacci rakamı dört otuz dört, dört elli bir, beş otuz beş, tamam mı? Ve yedi yetmiş bir. Bu buradaki neydi? Uzun vadedeki e, fincan veya kulp dediğimizin içi. Hem de şuradan baktığım zaman güzel bir tobo oluşumu yapmış arkadaşlar. Bunu her türlü yani yedi yetmiş biri ben göreceğinin inancındayım. Zaten dediğim gibi R S I'larda biraz şişme var. Yani nerelerden düzeltme gelebilir? Ee, şu üç ihtimal var. Tamam mı? dört otuz dört, dört elli bir, beş otuz beş. Bu üç rakama dikkat edeceksiniz. Tamam mı değerli dostlarım? Nerede? üç yetmiş beş üzerinde kaldığı sürece şimdilik. E, günlükte baktığım zaman e, sekiz günlük ortalaması e, üç, üç, üç otuz iki. Bu rakamı da izleyebilirsiniz ama şöyle bir de dört saatlikte bakalım. Bizim için biraz daha yukarıda size destek verelim. Daha sağlıklı olur. üç elli beş, üç otuz üç. Dediğim gibi buralar destek olacak. Buraları izleyeceğiz. Ee, günlüğe tekrar bakalım. Evet, üç otuz iki. Yani biraz daha kısa vadeli destek isterseniz onu da veririz. Sıkıntı yok. iki saatliğe bakarız. Tamam mı? E, iki saatliğe de baktığım zaman e, üç altmış üç, üç kırk iki. iki saatlikte bunlar izlenin. dört saatlikte üç elli beş, üç otuz üç günlükte de baktığım zaman bunlar da dediğim gibi orta e, vade izleyeceğiniz ortalamaların üzerinde gayet güzel. üç otuz iki. Evet. Değerli dostlarım, dediğim gibi bunları orta şey orta vade e, veya dediğim gibi uzun vadede P G O'nun güzel bir yerlere gideceğini düşünüyorum. Özellikle dediğim gibi takeover sisteminde şirket ele geçirirdi. Artık önümüzdeki dönemlerde dediğim gibi artık iki bin yirmi üç olur. Güzel bilançoları açıkladığı zaman da güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Biraz sabır sadece. Şu anda güzel bir teknik anlamda gayet güzel oluşumlar var. Formasyon içinde formasyon var arkadaşlar. Bekleyen, gerçekten de sabırlı olan arkadaşlarım e, güzel karlar ve güzel ekmek yiyeceğini düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Dediğim gibi yine gülen arkadaşlar olacak, küfür eden arkadaşlar olacak. Zafer Hoca attı tuttu diyen olacaklar. Ve gün gelecek, zamanı gelecek, ben onlara kapak yapacağım. Nasıl Ayhan'a yaptıysam o arkadaşlara da yapacağım. Yine diyorum, Ayhan benim umurumda olmaz. Beni ilgilendirmiyor. Ben tekniğime bakarım. Dediğim gibi uzun vadedeki iki seksen dört üzerinde kaldığı sürece hiçbir sorun olmaz. Hani şu anda endeks şişmiş bir ortamda bu hafta sonu bir düzeltme gelebilir mi? Gelme ihtimali var. Ama o düşüşte iki seksen dördün altında kapatması benim için teknik anlamda gayet olumlu. Ben gördüğüm bütün teknik anlamdaki dirençleri, destekleri verdim değerli dostlar. Bol kazançlar, hayırlı günler. Bu arada değerli dostlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz cumartesi günleri ve pazartesi günü canlı yayınlarımız var. Bildirimleri açık bırakıp abone olursanız canlı yayınımıza katılırsınız. Bol kazançlar, hayırlı günler.